Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanları barıştırmak için olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem ayrılanların barışmasını sağlar ve haklarının kavuşmasını sağlar. Arkadaşlar tek yapmanız gereken burada çizgi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, karşı tarafına da doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp eviniz etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere çocukları susturma. Yani evde çok ağlayan çocuk varsa hani bebek, çocuk ya benzeri şeyler. Onların daha az ağlaması ya da sessiz olması. Aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. 20-25 günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hoca Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendini engellemeyen tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.